Merhaba dostlar, videoda Minecraft oynayacağım. Videoda ev yapacağım dostlar. Hatırlasın, ev yapmam için başlayacağım. Minecraft.
Yine merhaba arkadaşlar yapıyorsun.
Hadi Minecraft oynamaya devam. Hatırlarsın, Minecraft'ta çok şeyler var. Bir de Bosta. Hatırlarsın, Minecraft çok güzel bir oyun. Bir Minecraft oynadı. Bu oyunu e, hatırlarsın e, isim. İsim Sar. Doğru. Nane. Dur duracağım. Dur dostlar. Eee kolay seçi. Normal olsun yani normalde. Of. Dostlar dur ya. Nereye gitti? Normal. Normal değil yani, normal biraz değil. Tamam. Bastı. Minecraft iyi bir oyun dostlar. Ağlatma oyunu hikayesi. Minecraft iki bin on birde dermiş. iki bin on birde Minecraft güncellemesi almış bir gün. Ya hatırlarsın, Minecraft'ta biraz oynadı oyun dostlar, oynadı oyunun. Ev yapacağım. Ev yapma videoları hani hatırlarsın. Ee, Minecraft'ın doksanda bir bölümü olmuş. bin dokuz yüz doksanda bölünmüş. Öylesi olmaz. Yani değil dostlar, değil. Bizi attı P U B G'ler videosu doksanda bir maska bir video olmuş. Yani attı da değil ya. Bize yani videolarda görüyorsun hani Minecraft'ta ev yap.
Ne konuşuyorsun? Sen telefonla mı konuşuyorsun?
Yani hmm. Şey yapacağım dostlar. Biraz maalesef yapmış anne telefonu.
E niye getirmiyor?
Dur detisi. Onun işi var çok da. Dostlar bunun yüklemesi çok iyi. O zamanın yüklemesi durduracağım. Oldu dostlar. Hatırlarsın bu çocukluğu oyunu Minecraft. Hatırlarsın Minecraft'ı. Hatırlarsın Minecraft'ta ben e, ben sekiz yaşında oynadı. Ben dokuz yaşında oynadı. Artık şimdi ben e, on dört yaşındayım dostlar. Hem hatırlarsın Minecraft'ta ev yapacağım. Ben şey yapacağım. İyi basat. Ee, sen Minecraft oynuyor musun? Yani Minecraft oynayan birimler varsa o yere.
Başlat. Bizim arkadaşlar değil ya. Bizim YouTube'da dostlar değil ama. Geldi. Ötepe'ye çıktı. Ötepe'de neler göreceğim? <laughs> Minecraft'ta Minecraft G S'te çıkıyor. Minecraft O P O'da bizim ev yapma videoları Minecraft'ta, yani Minecraft G S'te eğer yani yoksa yok. Minecraft G S'te çıkacağım. Dur, ev yapmaları neler var? Tuğla var mı? Tuğla yok. Ee, şey var. Yok ya, bu bir tane var. Bir tanesi O P O, bir tanesi çöbüş. Ben hatta azam içi de toplasa içi olurmuş. Ee, tuğla çeyiç tuğla var mı? Bakayım. Tuğla varmış. Bütün dört var, seh var. Çok da zevkli dostlar. Ben aldım beşe. Topla topla topla. Evet. Ben beşe. Evet. O biraz biraz kasma var bu. Minecraft'ın Minecraft'ı çok oyunu değil ya dostlar. Minecraft'ı çok da oyunu değil. Bu videonu atacağım. Tamam. Deli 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 deli. Tamam. Ev yapmaları hazır dostlar. Evet. Görüyor süresi. Yani süresini çizdi. Süresine evi yapma izası su dostlar. Ya ev yaptığı da izah dedim. Su izah değil dostlar. Bak hani e dostlar evi yaptığı da ev ses sumsa yani dostlar yani eve ev yani yapsın dostlar.
Yanlışlıkla dedi dostlar. Biraz iyi. Devam edeceğim ben oyunu. Ev hizası yapısı yani oldu. Bu ev çok güzel. Arkadaşlar evi beğensin bu yorumları. Yorum yazsam. Ben yorum yazama bir arkadaşı yok dostlar. Ayının satalım, izini bırakın. Pap Minecraft'ı Minecraft çok güzel bir oyun dostum. Oyunun detası Minecraft yorumları yazsın dostlar. P U B G de iyi oyun. Burayı hizaları bir de bu. Ha, kötü adam var, kötü adam öldü. Kavuğum mu? Ah, yine kötü adam. Onu da göstereceğim. Ya kötü adam değilse yok. Ya kötü adam olmasaydı e, kötü adam olmasaydı yani ben de yağlı saptı sili beyaz. Bu bir insan kötü adam olmasaydı kötü adam kavuğu mu diyor ananesi. Yani kötü adamı ben Abdülisi hatırlası yani adamı eh, bu yaratık. Hayır, hayır, kaç kaç kaç. Bu yaratık çok ortaya bir yaratık. Öldürü. Ya öldürmesi değil olsa kafası sıkısmadı. Ee, öldürseydi. Ya canım iyiymiş ya, bu ne? Dur dostlar. Dostlar. Canı su nasıl döstü, izası döstü. Ya canım iyiymiş. Yani canım iyiyse hazır mi? Sonra yürekmiş, yürek. Yürekmiş anası satırı. Yüreği orada yoktu. Minecraft çok güzel bir oyun. Minecraft'ı oynarın bir şey.
dokuz bir oyun var. dokuz taklitçiye uğraşacağım. Allah bir yasa yok. Abi neden beni... Evet, arayacağım. Dostum. Eve yapayım. Koyuları yapacağım. Koyuları ev. Ne yapıyorsun koyu? Heh. Ev hizası olmuş tabii. Eve doğru. Ev doğru şey yok. Ev doğru uzaklık. E, tamam. Duvarda resmen ev yaptı. Parasik bir ev yapacağım. Her evi, evi oynayacağım tabii. Andan izlersin dokuz takipçi. Hatta diğer videolarda heh, diğer evde oldu. Evime bakacağım. O fukara öncesi var, meydan okuyacağım. Fukara öncesi. Enes Batur. Allah. Sabah oldu. Akşamlarda doğru. Araç yokum. Hmm. Araç yok. Enes Batur işte. Araçım yok yok. Bu, bu, bu bir ev büyüklüğü bir evmiş. Tısı. Evde korumuyor. Ee, bana ne satarım? Bana ne satarım? Bıraktı bu isim. Bu ev büyüklüğü oldu. O. Bu evde daha büyüklük. Büyüklük olsa yok. Arayacağım. Hocam. Ben ne? Şimdi kusu ne yapacağım bir şey. Kovmasal bir videolar değil. Minecraft'a oyuna başlayacağım.
Ya Minecraft yönü değil ya. Minecraft'ı biraz bozulur mu ne olur? Tabi bozulmaz. Hii, adamlar var. Evi bazı. Hadi hadi hadi. Hadi. Adam yoksa yok lan Minecraft'ı yoksa Minecraft'ı çıkıyor yani onlarda. Koalleri varsa koalleri olacak. Romerler var ya, Romer biraz öldürür. Şimdi Minecraft'ta arkadaş isteği varmış. Minecraft'ta her arkadaşa isteği var ama çok da paralı olduğu için e, paralı ücretsiz olduğu şu kadar dostlar. Tadiri iyi bak. Yani yok. Ben de Minecraft'a bir eve yaptı yok. Dostlar yüzü karı, kanala abone unutmayın. Kanala yiğit abone unutmayın. Bir Minecraft'ı oynadı bölüm var. Oynadı bölüm. Oynadı bölümde yüz karı. Diğer bölümde yok.